Bugün sizlerle domatesli, sucuklu, kaşarlı yumurta yapıyoruz. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün annemin yayla evinden çekim yapıyorum yine. Bugün sizlerle domatesli, sucuklu, kaşarlı yumurta yapacağız. Çok nefis bir kahvaltılık olacak. Bunun için malzemelerimiz: bir adet büyük boy domatesimiz var. elli gram kadar kaşar peynirimiz var. Şöyle sucuğumuz var. İki parmak boyunda diyebilirim. Bunu kullanacağız. Gramaj olarak tam olarak bilemiyorum. iki yemek kaşığı tereyağımız var. dört adet yumurtamız var. Bu e, yapım aşamalarına geçebiliriz artık. Kaşar peynirimizi rendeliyoruz. Rendelemeyip üzerine dilim dilim de ekleyebilirsiniz kaşar peynirinizi. Nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Sucuklarımızı dilimliyoruz. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Bu şekilde dilimlemeye devam ediyoruz. Domatesimi de dilimliyorum. Şu şekilde dilimliyorum. Diğer türlü çok iri olduğu için şu şekilde biraz daha küçük oluyor domateslerim. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Tereyağlarımı tavaya aldım. Ocağımın altını açtım. Tereyağları güzelce eriyecek. Daha sonra domateslerimizi ilave edeceğiz. Domatesim tavama göre biraz az geldi. Bir adet daha domates ekledim. Toplamda iki adet domates kullanmış oluyoruz. Tereyağım eridi. Domateslerimi şöyle ilave ediyorum. Domateslerimiz güzelce pişecekler. Daha sonra diğer malzemeleri sıra sıra ekleyeceğiz. Bu şekilde. Tavamıza bir kapak kapattık. Domateslerimiz böyle yumuşayana kadar orta ateşte pişecekler. Bir de domateslerimizin üzerine şöyle bir çimdik tuz gezdireceğiz. Daha sonra pişirmeye bırakacağız. Hafiften bir tuz gezdiriyoruz domateslerimizin üzerinde daha lezzetli olması açısından. Bu aşamada tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra üzerini kapatıp güzelce pişmeye bırakıyoruz. Domateslerimiz yumuşadılar. Şöyle dilimlemiş olduğumuz sucuklardan diziyoruz üzerlerine ara ara. Bu şekilde. Güzelce her tarafına diziyoruz sucuklarımızdan.
Bu şekilde. Biraz kapaklı şekilde pişiriyoruz sucuklarımızı da. Yumurtalarımızı kaseye alıyoruz. Yumurtalarımızın hepsini kaseye aldık. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla birazcık tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çırpacağız yumurtalarımızı. Pişen sucuklarımızın üzerine ekleyeceğiz yumurtaları. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sucuklarımız da piştiler. Bu aşamada çırpmış olduğumuz yumurtalarımızı şöyle ekliyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yumurtamızdan ekliyoruz. Biraz toz biber eklemek istiyorum ben üzerine. Bu aşamada. İsterseniz piştikten sonra da ekleyebilirsiniz. Yine şöyle serpiştiriyorum toz biberimden elimle. Daha sonra kapağını kapatıp kısık ateşe alıyoruz kahvaltılığımızı. Bu şekilde kaşarımızı ekliyoruz. Kaşarımızı ekledikten sonra kısık kaşarlarımızdan da ekliyoruz, şöyle serpiştiriyoruz üzerlerine. Tamamını ekledim kaşarlarımızı. Daha sonra ağzı kapaklı bir şekilde güzelce pişene kadar bırakıyoruz. Kahvaltılığımız da pişti. Ocaktan alıyoruz. Şöyle annemin çiçeklerini de göstermek istiyorum. Gerçekten hepsi çok güzeller. <laughs> Harikalar. Bakın şurada mor olan var. Mor çok güzel. Şunlar yine salkım salkım. Çok harikalar. Yine şöyle diğerlerini de göstermek istiyorum. Ve çiçekleri. Beyazları var, morları var. Şöyle daha farklıları var. Dalı güzel. Ve diğerlerinden şöyle çok güzel, top gibi aynı. <laughs> Harikalar. Bunlar da yine çok güzeller. Birazcık da bahçeyi göstermek istiyorum. <clears throat> Bu hurma ağacımız, cennet hurması. <clears throat> Burada da ceviz ağacıyla nar ağacı yan yana. Burada elma ağacımız var. Burada da küçük bir narımız var. Burada salatalıklarımız var. Burada elma ağacımız var. Yine Bunun elması bitti. Küçük zaten. Burada da bir şey ceviz ağacımız var. Burada gülümüz var ama açma mevsimi değil şu anda. Baharda açıyor. Şu anda soldu. Burada yine bir elma ağacımız var. Yine çok güzel elmaları başında böyle. Daha yeni yeni olgunlaşıyorlar. Ama yenilebiliyor. Öyle çok ekşi bir elma değil. O yüzden koparıp yenilebiliyor. <laughs> Burada tavuklarımız var. Çok tatlılar. Yine. Şöyle salatalıklarımıza bakalım. Burada bir tane var. Şöyle göstermek istiyorum. Dallarının arasından. Şöyle diğerlerine de bakalım. <clears throat> Bir tane de burada var. Çok güzeller, taze taze. Bunlar da daha yeni. Küçük küçük şöyle. Yeni olgunlaşıyorlar. Yine burada da sallanıyor. Burada da iki tane var. İki tane tutmuş. Babam hayma yapıyor bunlara. Daha verimli oluyor. Daha uzun süre tutuyor salatalıklar. O yüzden hayma yapıyor. Yine burada da bir tane tohumluk var. Tohumluk olan sararmış. Şöyle tam rengi çıkıyor mu bilemiyorum ama şöyle kocaman sararmış. Şu altta da bir tane var. Tohumluk yine sararmış. Yine burada salatalığımız çok güzel tutmuşlar. Şöyle bir tanesini koparmak istiyorum. Şöyle çevire çevire. Hmm. Taze taze mis gibi salatalığımız. Şöyle diğerleri de bu şekilde. Bahçe ileriye doğru büyük ama ben birkaç ağacı göstermek istiyorum. Burada da yine elmamız var. Diğer vlogumda, e, diğer çekimimde göstermiştim hepsini. Bu sefer kısa kesiyorum. Burada da fasulyelerimiz var yine. Çok güzeller, yeşil. Burada da barbunyelerimiz var. Yine böyle. Burası da fasulye alanı. Şimdilik bu kadar. Domatesli, sucuklu, kaşarlı yumurtamız da pişti arkadaşlar. Videomu beğenirseniz, bir like atarsanız, bir emoji bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve kanalıma abone olursanız yine çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu şekilde güzel bir şekilde piştiler. Çok lezzetli oldu gerçekten. Kahvaltılığını denemenizi öneririm. Üzerine yine toz biberle süsledim ben. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Baharat ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. E, denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.